Ne kadar şeysin? Probability completion. Ne kadar garipsin? Ne kadar weird'sın? Evet. Kendi kendine konuşuyorsun. 1'de 1, yani 1.3'te 1 bir olasılık. Sosa iki kere banmak. Oğlum sosa iki kere banmaktan daha fazlaymış kendi kendine konuşma olasılığı. Rüyanda konuşmak 3'te 1. Beyaz yalan 3.9'da işte anlandı işte. Dişini şey yapmak. Tekrar cringe anları yaşamak. Kendini klipte hissetmek. TikTokçuların hepsi. Kirli don koklamak. What the fuck? Kendi donun değil abi. Ayak fetişi. Evde çıplak gezmek. 8 kişiden biri. Kulak pisliğini temizlemek. Şimdi bir şey diyeceğim. Kulak pisliğini parmağıyla temizlemekten nasıl daha fazla insan don koklamayı sever? Hani bu ha iğrenç, bu da iğrenç ama yani don koklamaktan daha az olasılık nasıl don koklamak daha fazla insan ya? Hayvanlarla konuşmak. Okey, hayvanlarla konuşmak da bence çok normal ki anlamadım.
Abi dışarıda kar var, kara bassam karabasan gelir mi?
Çocuğu anlayın. Telefon, tuvalette telefonla konuşmak çok normal bir şey bence bu arada. Ayak parmaklarını tıraş etmek. Nedir? Sakallı mı? Sakalsız demek istedim. Teşekkür ederim beni açlıktan kurtardığın ve pizza getirdiğin için. Teşekkür ederim. Bu yayın biraz kısa olacak, merak etme. Hemen bitemez Sena, üzgünüm. İyi geceler. Olmaz. Nereye koyacağım? Bak, masada yer kalmadı. Bir tane de boş klavye var. Evet, devam ediyoruz. Biliyor muydun? 5 insandan biri don koklamayı seviyormuş. 6 insandan biri de kulak pisliğini parmağıyla çıkarıyormuş. Peki 11 insandan birinin ayak parmaklarını tıraş ettiğini biliyor muydun? Ayak parmaklarını tıraş ediyormuş. Daha az insan ama ayak parmağını tıraş ediyormuş. Don koklamayı seven insanlar çok fazlaymış. 8 insandan biriymiş don. Evet, yes.
Islak mendil var mı? Oğlum zamanı nerede? Heh. Zamanı müzikle ölçmek bu arada bence herkesin yaptığı bir şeydir. Ben hep öyle yapıyorum. Dışarı falan çıkınca 3 müzikte giderim diyorum oraya. Tramvay bu kadar gider. Bence bu çok garip bir şey değil bu. Sıkıyor oğlum. Çünkü bana en sevdiği yemeği sona saklayan insan sayısı aynı kondomu iki kere kullanan insan sayısından daha az. Ben bu olasılığa nasıl inanayım? Aynı kondomu iki kere kullanan insan sayısı 1 in 135 probability daha az olduğunu söylemiyor mu? Aynen. Nasıl yanlış anladım? 900 kişiden biri. Incest. What the fuck? Kuzenini siken adam buz çiğneyen insandan daha azmış. Bu nasıl bir olasılık? <laughs> 1300 kişiden biri buz çiğniyormuş ama 930 kişiden biri kuzeniyle. Yani burada iki kişi aramızda iki kişi kuzeniyle var ki bu. <laughs> Tamam okey, to dedi. Bilmiyormuşum. Tuvalete ters oturan insan. 1500 kişiden biri. Kan içen. 50 milyonda birmiş kan içmek.
Thank you for watching today's video. If you enjoyed it, then make sure to hit that like and subscribe button. Turn on those notifications and check out some
What if you got stuck? 1000 yıl geride takılı kalsan ne olurdu?
Anin diyor ki şimdi gidip tuvalete ters oturmayı deneyeceğim.
Yapıştır. Olasılıkları zorla. Bu ne demekmiş ya? Geçmişte 1000 yıl takılı kalmak mı? Bir saniye sonra falan ne? Ha, ne olur? Çok saçma lan bu. İşte cıttın, insanları çağırdın bilmem ne. Krala iPhone gösterdin. Bıda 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 işte şehre gittin, kasabaya gittin. Krala iPhone göstersen seni cadı diye asarlar ki 2 dakika sonra. Sonra 1000 yıl sonra şey yapıyorlar. Hakikaten ölüyorum bu arada gerçekten. Cadı sanıyorlar. Cidden cadı sanıyorum. iPhone'u gösteriyor sonra iPhone'u bir daha çalıştıramıyor chat. Evet. Wow. iPhone'u buluyorlarmış. Hard drive recover'lıyorlar. 3 saatte 800 lira serisi. Bunu merak ediyorum. Ben de yemek yiyorum. Bunu yiyelim, Elden Ring geçiyorum. Lütfen arkadaşlar kuzen seksiyle alakalı konuşmaz mısınız? Teşekkür ederim.